Merhaba değerli öğrencilerim. Bu videoda switch case deyiminin Java'da nasıl kullanıldığını size gösteriyor olacağım. Switch case deyimini nasıl kullandığımızı bir örnek üzerinden size göstermek istiyorum. Örneğimizi şu şekilde kurgulayalım. Kullanıcıdan haftanın kaçıncı gününün İngilizcesini öğrenmek istiyorsa o günü girsin. Örneğin haftanın ikinci gününü öğrenmek istiyorsa klavyeden iki değerini girsin. Ve biz de işte salı gününün İngilizce karşılığını çıktı olarak kullanıcıya verelim. Şimdi kullanıcıdan değer alacağımız için neye ihtiyaç duyacağız? Bu değeri tutacak bir değişkene ihtiyaç duyacağız. bir ile yedi arasında bir rakam tutulacağı için byte veri türünde gün diye bir değişken tanımlıyorum. Kullanıcıdan klavyeden veri girişi yaptıracağımız için scanner nesnesi oluşturmamız gerekiyor. O yüzden bir scanner nesnesi oluşturuyoruz. Şimdi programımıza başlayalım. İlk olarak kullanıcıda kullanıcıya bir uyarı mesajı yazıyoruz. Pardon, bir an C Sharp'a gitti aklım. System haftanın kaçıncı günü diyelim. Girilen değeri gün değişkeninde tutalım. Ah, pardon, double değil byte olarak tanımlamıştık. Evet. Şimdi switch case yapısını şöyle kullanıyoruz. Switch anahtar kelimemizi yazdık. Bu standart. Daha sonra parantez açıyorum, parantez kapıyorum ve bu aç kapı, aç parantez, kapa parantez arasına ben hangi değişkene göre farklı işlemler yapacaksam o değişkeni yazıyorum. Benim bu programda farklı değerler alacak ve buna bağlı olarak farklı işlemler yapacağım değişkenim ne? Gün değişkeni. O yüzden gün dedim. Daha sonra süslü parantezi açıyorum ve switch case bloğumu başlatıyorum. Şurada parantezimi de hemen kapatıyorum. Daha sonradan parantez kapamayı unutmayayım. Şimdi bu bloklar arasına gelip case diyerek, yine case ifadesi de standart anahtar kelimem. Yani bu deyimleri mutlaka kullanmam gerekiyor. Daha sonra gün değişkeninin alabileceği değerleri sıralıyorum. Gün değişkeninin alabileceği değerler ne? bir. Eğer gün değişkenin bir değerini alıyorsa ben programda nasıl bir işlem yapmak istiyorum? Ekrana İşte birinci, yani pazartesi gününün İngilizcesini yazmak istiyorum. Daha sonra break ifadesini kullanarak bu birinci case bloğundan dışarı çıkıyoruz. Burada da switch case yapısında break anahtar deyiminin kullanımı standarttır. Yani mutlaka kullanıyoruz. Daha sonra case dedik. Gün ne değerini alabilir? iki değerini alabilir. iki değerini alırsa yapmasını istediğim işlem ne? İşte ekrana salının İngilizcesini yazması. Tuesday gibi. Bunu uzatmamak için bunları hızlı geçiyorum. Daha sonra yine break ifadesini unutmuyoruz. Noktalı virgül break'ten sonra. Daha sonra case ne alabilir? üç alabilir. Sonra ne yazdıracak? Yine işte üçün karşılığı, çarşambanın karşılığını yazdıracak gibi. Break diyerek bu şekilde gidiyoruz. Tüm bunları işte gün ifadesi kaça kadar değer alacak? İşte üç, dört, beş, altı, yedi. En son case şöyle hızlı geçiyorum. yedi dedik. Yine ne yazmasını istiyorsa onu yazdırdık. Bir de default ifademiz var. Tabii biri yine unutmadık. Default ifadesi de şu. If else yapısındaki son else deyimini düşünebilirsiniz. Yani şartların hiçbirini sağlamaması durumunda yapılacak işlem. Bizim şartlarımız ne? bir ile yedi arasındaki değerlerin girilmesi. Tabii burada dediğim gibi şuradan sonra dört, beş, altı, yedi gibi siz devam ediyorsunuz. En son diyoruz ki default bloğu yine iki nokta üst üste koyduk ve işte bu sefer ne diyoruz mesela bir ile yedi arasında bir değer girmediniz gibi. Yine default'unda break anahtar kelimesini kullanmayı unutmuyoruz. Switch case bloklarının kullanımı ve mantığı bu şekilde. Bunu if else ile de yapamaz mıydık? Yapabilirdik. If else ile nasıl yapacaktık? Şurada şöyle bir şey yapacaktık. Switch case bloğu açmak yerine if diyecektik. Gün eşit eşit bir ise ne yapmasını istiyorum? İşte ekrana Monday yazmasını istiyorum. Değilse else if işte gün ne olabilir? Gün eşit eşit iki. İşte o zaman ne yapmasını istiyorum? O zaman da farklı bir şey yazmasını istiyorum. Bu şekilde ne yapacaktık? yedi tane yine else if, else if diye, daha doğrusu yedi eksi iki, beş tane daha else if ekleyecektik. En sonunda else deyip şuradaki default bloğunda yaptığımız gibi bu sefer de işte en son else deyip yine system out print ile bir ile yedi arasında bir değer girmediniz diye bir uyarı mesajı yaptıracaktık. Bu iki kullanım birbirinin aynı. Switch case'i if else'e göre tercih etmemizin sadece tek bir sebebi var. Tercih ederseniz tabii ki zorunluluk değil. O da Daha okunaklı bir kod elde ediyorsunuz. Yani şurada switch case'de daha düzenli durduğu için yapı daha okunaklı olmuş oluyor. Yoksa else if ile switch case blokları aynı amaçla kullanıyoruz. Çalıştıralım, sonucu görelim. İlk compile ettik. Herhangi bir yazım hatamız yok. Programı çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Haftanın kaçıncı günü? Birinci günü Monday diye bana karşılık olarak verdi. Bir de bir ile yedi arasında bir rakam girelim. Yani default bloğunun çalıştığını görelim. Örneğin dokuz girdim. bir ile yedi arasında bir değer girmediniz diye default bloğu çalışarak bize bu uyarı mesajını verdi. Bu videomuzda bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.